Merhaba arkadaşlar. Öncelikle ben de bir sürü videodan bu işi öğrenmeye çalıştığım için ve yapamadığım için, mutlaka bir şeyler eksik olduğu için size özel olarak birkaç tane püf noktasıyla bere dikimini öğreteceğim. Bunu zaten paylaşacağım. Bir berenin kişi yaş durumuna göre ölçüleri. Onun dışında kalıp. Diyeceksiniz ki şimdi kalıbı nasıl çıkaracağız? Burada size bere boyu ve baş çevresi vereceğiz. Hiçbir şey yapamıyorsanız alın bir tane kağıdı, gazete kağıdı da olur bu. Katlayın dörde. Baş çevresi diyelim ki 33-36 santimmiş. 33 santimden olanı yapacaksak şuradan hemen 16,5 santimlik işaretleyin. Sonra yükseltisi 13 olacakmış. 13 santimde buradan işaretleyin. Ve bunu bu şekilde çizdiğinizde kesin. Ovallik vererek alın size kalıp çıkmış oldu. Diyeceksiniz ki şu baştaki boşluğu nasıl ayarlayacağım? Yanlara doğru ölçerek ikişer santim verseniz, onu da bu şekilde kesseniz yeterli. Ben uzun uzadıya uğraşmayı sevmeyen birisiyim. Bu yüzden işin püf noktalarını sizlerle de paylaşıp işi kolaylaştırmayı bir yandan da size öğretmeye çalışacağım. Ben bu şekilde iki tane kalıp çıkardım. Normalde tek kalıpla yapıyorum bunu ama bu şekilde daha kolayıma gidiyor. İki kalıbı karşılıklı koydum. Eğer ki katlama istiyorsam biraz daha uzattım. Bu şekilde iğneledikten sonra etrafından bunu kesiyorum. Kestikten sonra bu parçaları da çıkarıyorum ve dikmeye başlıyorum. Diktikten sonra elinizde olan görüntü bu olacak. Birleşmiş hali. Bakın bu şekilde dikilmiş. Buralarda dikilmiş. Upuzun bir şey olacak. Kalan şurada biraz boşluk, tersten dikeceğiniz için şurada biraz boşluk bırakırsınız. Bunu elinizle çevirdikten sonra kapatırsınız zaten. Elinizde olan bu parçayı eşit miktarda olacak şekilde ikiye katladığınızda bu bere sizindir. Hazır bir şekilde güle güle kullanın. İyi günler diliyorum.